Bugün gerçekten çok konuşma hakkında böyle motivasyonum olan ve ne konuşmak istediğimi bilmediğim bir gün. Gerçekten böyle hayatımın da güzel bir dönemine girmiş gibi hissediyorum. Yani Aralık'ta böyle güzel bir his var içimde. Ee, ama benim genelde böyle bir şeylerin başlangıcında zaten her zaman enerjim çok güzel olur. Ben onu sürdürmek ve bitirmek konusunda zorlanan bir insanım. Ama böyle bol bol üretim yaptığım bir ay olacak Aralık, öyle hissediyorum şimdiden. Ve öyle de istiyorum, niyetim de o yönde. Ee, size genel olarak hayatımın son döneminde neler yaptığımdan bahsedebilirim o zaman. Ee, birazcık spoilerlar olacak bu videoda diyelim. Hoş geldiniz. Şimdi şöyle, hayatımın son döneminde aslında gerçekten üretiyorum. Yani durmaksızın bir üretim halindeyim. Ve bu bana çok güzel geliyor. Benim için çok iyileştirici bir tarafı var. Zaten kaç aydır böyle çok güzel video çekiyorum. Kendim adına Eylül'den beri hani olabildiğince sık video yüklüyorum buraya ve gerçekten Eylül'den beri de sürekli üretiyorum bir şeyler. Çok farklı alanlarda çok farklı şeyler üretiyorum. Hani bazen örgü örüyorum. Somut bir şekilde bir kıyafet parçası üretmiş oluyorum. Bazen bir yazı yazıyorum. Bir duygu yaratmış, bir metin ortaya koymuş oluyorum. Bazen bir video oluyor bu, video editliyorum gibi gibi ilerliyor aslında ve bilmiyorum, günün sonunda bu üretimlerin bana çok iyi geldiğini hissediyorum. Hep böyle zaten çok yönlü bir insan oldum. Kahvemi de çok uzakta bırakmışım, hemen alıp geleyim. Çünkü ben bu videoları çekene kadar benim kahvelerim soğuyor ya. Çünkü çok konuşuyorum. Olsun. Her neyse. Bunun haricinde size henüz söyleyemediğim ama çok güzel bir proje içerisindeyim. Yani bu proje hayatımda belki de bu kadar ait hissettiğim ya da en azından neyi sevdiğimi gerçekten, neyi yapabildiğimi gördüğüm, kendime ait hissettiğim bir yer. Yani kendimi bir şey yapmak için zorlamaktansa zaten yapabildiğim şeyleri yaptığım bir community içerisindeyim ilk defa. Ee, onun haricinde psikoloji de güzel ilerliyor. Orada da güzel gelişmelerim var. Henüz çok paylaşamıyorum hiçbirini. Ee, ama zaten emek verdikçe hmm, tevekkül de varsa işin içinde benim adıma. Siz belki evrene yolluyorsunuzdur. Ben <laughs> Allah'a yolluyorum enerjimi. Ee, onunla benim komü- komünikasyonum onunla yani evrenle değil. Ee, ama siz nereye yolluyorsanız yollayın yani. Günün sonunda bence duyulmak çok güzel bir şey. Ee, duygusal da bir konuya girdik. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Ama ben mesela çok çaresiz hissettiğim anlar yaşadım. Ee, insanız çünkü çok doğal. Hani yetmiyor gücümüz. Yetmeyecek de hiçbir zaman. Ya ve bunu kabullenmek çok zor. Hani çünkü şey gibi, şu küçük dağları ben yarattım. Ee, hepimiz aynı egodayız yani görün. Yani her insan öyle yüksek bir egoda ki sanki dünya benim etrafımda dönüyor. Şimdi bu, bu dünya benim için yaratılmış. Ya bir kere evet benim için yaratılmış. Buradaki bazı nimetler bana assign edilmiş. Benim için, benim tüketmem için var. Evet, bu yalan değil.
Ama ne çabuk böbürleniyoruz ya, ne çabuk kibirleniyoruz. Hani o kadar yanlış buluyorum ki bunu. İnsan dediğin acizliğini kabul edecek bir kere. Yani kabul edince varsın. Kabul edince gerçekten birçok sorunun bitiyor, biliyor musun? Şey demiyorsun ya, ben bunu nasıl beceremedim, ne kadar salağım diyemiyorsun. Çünkü beceremeyeceksin. Çünkü hayat bu. Hani he, düşünsene önüne gelen her problemi çözdün. Ne oldu o zaman? Yani çözebildiğin anların değeri var mı artık sence? Çözemediğin anlar olacak, çözebildiğin anlar olacak. Hani bir noktada böyle olacak ki aslında çözebildiğin anların bir değeri olsun. Hani ta aynısı, her konuda aynısı. Aşık hissetmediğin anlar olacak ki aşık hissettiğin anların değeri olsun. Ya da aynı şekilde kötü hissedeceksin ki iyi hissettiğin anların bir değeri olsun. Hani bunlar hep zıttıyla var olan şeyler. İnsan da öyle. Zıt, zıttımızla var <laughs> oluyoruz gibi böyle bir ruh eşi göndermesi yaptım ama hayır, yani gerçekten öyle. Biz zıttımızla var oluyoruz. Bazı günlerimizde tembel geçecek çünkü bizim çalışkan olduğumuz günlerin bir değeri olması gerekiyor. Ya da bir şekilde mesela diyelim ki çok çalışkan geçen, çok kusursuz geçen bir dönem yaşıyorsunuz. Yaşıyorsunuz, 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 yaşıyorsunuz ve hiçbir farkındalığınız yok. Zerre yok. Çünkü sanki zaten onu yapmanız gerekiyor gibi gözüküyor size. Sanki ben zaten sürekli çalışkan olmalıyım. Hayır. O- olmak zorunda değilsin. Sürekli çalışkan olmak zorunda değilsin. Sen bunu başarıyorsun şu an, farkında mısın? Demek için şöyle küçük bir silkelenme nasıl olur biliyor musunuz? Tembel geçirdiğiniz bir günde olur. Bir şey yapamadığınız, bir şey yapmaktan çok gocunduğunuz, olmayan, bir türlü yataktan kalkamadığınız bir günde siz o ay boyunca aslında ne kadar emek verdiğinizi fark edebilirsiniz. Sanırım kendi kötü dönemime bir güzelleme videosu oldu bu. Çünkü o dönem ben de aynı hisleri yaşadım. O böyle duygularım, duygu spiralimden çıkamama hali, o böyle yetersizlik. Ben hiçbir şeye yetmiyorum. Kimseye yetmiyorum. Kendime bile yetemiyorum ki ben insanlara yeteceğim gibi bir mentaliteden çıktım şu an, Allah'a çok şükür. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok şükür dolu. Zaten hatta günlüğümün girişinde yazıyor. Rabbime de teşekkür ederim mi? Rabbime teşekkür ederim yazıyor. Çünkü ben ne zaman kendimden yüz çevirsem, dünyadan yüz çevirsem, insanlardan çevirsem o benden çevirmiyor. Ve e, görüldüğümü, duyulduğumu hissettiriyor. O yüzden tekrar kalkacak gücü bir yerde bulabiliyorum kendimde.
Anlamlı geliyordur umarım. Konuşmak istedim ya. Ben çok seviyorum. İçimde bir yerlerde bu konuşma perileri susmuyor. İnanın şu kamerayı kapattığımda da konuşmaya devam ediyorum. Ama bu anlarda şunu hissediyorum hep. Birinin, bir kulun, bir insanın, bir bireyin, o güzel kalbi olan, o yolunda yorulmuş bireyin beni şu an duyması gerekiyordu. Yani bu videoyu izlerken sizde ne çağrışıyor bilmiyorum. Ama ben çok aracı hissediyorum burada. Yani bir araç gibiyim. Çünkü bilinç akışı konuşuyorum. Hiçbir zaman planlı gelmiyorum buraya. Ve o benden akan şeyler birilerine değmesi için akıyor benden. Bunu hissediyorum. Bilmiyorum doğru mu? Belki de uyduruyorum. Kendime bir amaç biçmek niyetindeyim. İnsan olarak hepimiz istiyoruz. Sanırım bu kadar ama. Ruhunuza cici bakın arkadaşlar. Bir tane var. Bir kere geliyoruz bu dünyaya. İyi bakın. O e, omzunuzdaki yükleri bazen de paylaşın dostlarınızla, yakınlarınızla. Bazen de deyin ki ya ben yapamayacağım bu sefer. Hani bu sefer olmayacak. Bu sefer yorgunum, dinlenmek istiyorum deyin yani bunları. Çok farklı yollarla çıkıyor yoksa vücudunuzdan ya da her yerden yani. Hani ağlama kriziyle yol sonuçlanmasın o. O gün kötüyse o gün ağlayın mesela. Böyle on yıl sonrasını ertelemeyin o ağlamayı. Bugün ağlayın. Çünkü o bir regülasyon yani. Vücut, hani ağlamak fonksiyonu sonradan yaratılmış bir şey değil ki. Bizim vücudumuzda olan bir şey. İnsanlar ağlıyor. Siz de ağlayın. Lütfen rahatlayın. <laughs> Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.